Evet değerli takipçilerimiz, şu anda Bandırma'nın Hacı Yusuf Mahallesi'nde Livatya diye bilinen mevkideyiz. Livatya'da şu anda villalık bölgesindeyiz. Etrafımız tümüyle burada villalarla kaplı olan bir alan içerisindeyiz. Şimdi şu anda 324 metrekarelik bahçe paylı olan ikiz bir villanın tanıtımını yapmaya geldik. İkiz villanın tek parçasının tanıtımını yapacağız. Buradan yavaş yavaş içeriye doğru geçmeye başlayalım. İçeride anlatacaklarımıza devam edebiliriz. Burada Aslan Paşam, Aslan Ege Bey suyla oynamayı çok seviyor. Bugün tanıtıma o geldi. Fotoğrafları da o çekti. Siz tabii ki onları göremediniz. Belki fotoğraflardan koyarız videomuza biraz ama fotoğraf çekimleri yaptı. Bir de tabii yaz ayı, çocuklar su sıcaktan bunaldı. Bahçemizde birazcık su bulduk. Hem çimleri suluyoruz <laughs> hem suyla oynamaya devam ediyoruz. Bu şu anda Aslan Ege ile beraber. İlkay Aslan Bey'in ikinci annesi diyebiliriz. Bir çocuğumuz daha olacak. İlkay Hanım da hamile, yaklaşık 7-7,5 aylık. Eylül ayında bir sıpamız daha geliyor. <laughs> Öyle söyleyebiliriz yani size. Neyse Mustafa Bey, biz içeriye doğru girelim. Bahçemizden içeriye bir aslında giriş var. Ama ben özellikle normal daire kapımızdan girmek istiyorum. Bu taraftan bize eşlik edebilirsiniz. Şimdi dairemizle alakalı bilgi verelim. Dışarıda, etrafta çok konuşunca meraklı arkadaşlar bunlar acaba ne yapıyor, ne gibi işler yapıyor diye etrafa doluşuyorlar. O yüzden dışarıda, şehir içerisinde dışarıda çekim yapmak bizim adımıza zor. Sonuçta bir de TRT spikeri de değiliz. Kameraya olan rahatlığımız biz bize olduğumuzdan kaynaklanıyor. Size karşı rahatız ama etraftaki insanlar etrafına toplanıp bakmaya, soru sormaya başlayınca bu kadar rahat olamadığımızı söyleyelim size. 324 metrekarelik bahçe payı, 324 metrekare tapu alanlı bir ikiz villamızın 165 metrekarelik alanındayız. 165 metrekare bu bahçenin, bu dairenin, bu villanın bahçe payıyla beraber alanı, tapu alanı 165 metrekare. 165 metrekarelik bu bahçemizin içerisinde taban alanı 50 metrekare olan bir villamızın başlangıcını yapalım. <clears throat> Taban alanı 50 metrekare. Mustafa Bey, biraz daha ben bu tarafa doğru geçeyim. Siz benimle beraber aynı zamanda hem arka tarafa, mutfak tarafını da alın. Burası yarı Amerikan mutfak tarzında. Giriş katı salon. Eğer ön tarafı olduğu gibi bahçeye bakan, yan tarafı bahçe, iki tane bahçeye çıkış kapısı bulunan, apartman daire kapısı haricinde iki tane de bahçeye çıkış kapısı bulunan bir odamızın olduğunu söyleyelim. Giriş kat.
50 metrekarelik kullanım alanına sahip. Bu taraftan mutfak tarafına doğru geçersek, mutfak tarafında her şey daha sıfır. Hiçbir şey kullanılmamış. Üzerlerinde komple jiletinler duruyor. Onu söyleyebiliriz. Ankastre set için yerimiz hazır. İşte bütün dolaplar, tezgahlar komple sıfır. Bulaşık makinesi için yerimiz hazır. Ankastre setin normal fırını ve mikrodalga fırını için yerimiz hazır. Mutfağımız olduğu gibi kullanıma hazır halde. Buradan yavaş yavaş üst kata doğru çıkacağız. Sen ön taraftan çıkabilirsin Mustafa. İkinci katı, birinci katımıza çıkalım. Şu anda giriş katındaydık. Buradan yavaş yavaş birinci katımıza çıkalım. Merdivenleri kullanışlı. Öyle küçük kayacak tarzda merdivenler değil kesinlikle. Hem geniş hem yüksek, yani normal bir basamak aralığına sahip. Gerçekten kullanışlı yapmışlar merdivenleri. Buradan ilk başta şöyle ben kablodan bir kurtulayım. Buradan ilk başta ön cepheye bakılan odamıza gelelim. Burasını bize sorarsanız alt tarafını salon gibisinden düşünürseniz burasını sanki böyle yemek odası gibi değerlendirmişler. O şekilde düşünülmüş gibi geldi bize en azından. Bu tarafa yemek masası olabilir, arka tarafa yemek masası olabilir. Birinci odamız burası. Alt kattakinin haricinde birinci odamız burası. Buradan gene dışarısına doğru biraz daha göster Mustafa dışarıya. İkinci katımızın ve yani birinci katımızın, giriş katımızın haricinde giriş katımıza 50 metrekare dedik. Birinci katımızın ve ikinci katımızın metrekareleri yaklaşık 60'ar metrekare ve her birinde ikişer tane oda mevcut. Şu anda bulunduğumuz katta iki tane odanın haricinde bir tane banyo ve tuvalet mevcut. Geniş bir banyo tuvalete sahip bu arada. Onu aktaralım. Öyle dar küçük sıkıştırılmış bir yer değil. Bütün camlar, bütün pencereler özenle ısı cam olarak yapılmış. Winsa ısı cam olarak yapılmış. Bütün camlar, pencereler geniş, kullanımlı. Yani açıldıktan sonra daracık bir pencereye sahip değiller. Burasını da gösterdikten sonra yavaştan siz bir üst kata, ikinci kata doğru çıkabilirsiniz. Ben de arkanızdan geliyor olacağım. Zaten kablolar da öyle bir bağlıyız ki birbirimize, uzaklaşmamızın da imkanı yok. Orası da ayrı bir konu.
İkinci kata çıkıyoruz. İkinci katta yine dediğimiz gibi az önce 60 metrekarelik bir kullanım alanına sahip. Yine iki tane oda ve her odasında birer tane banyo, tuvaleti mevcut. Geniş bir oda burası. Ebeveyn banyolu. Her iki odada ebeveyn banyolu. Ve buradaki ebeveyn banyosunu yatak odası gibi düşünmüşler. Yani asıl ebeveyn banyosu gibi düşünmüşler. Çünkü bu tarafta banyo tarafına girecek olursanız banyoda hem işte duşakabin artı çamaşır makinesi için bir yer hazırlanmış. Bir dolap hazırlanmış çamaşır makinesi adına. Gayet kullanışlı. Banyosu güzel, geniş. Ya ebeveyn banyosu olarak baktığınız zaman da gayet geniş bir banyoya sahip. Şurada bu tarafta bir dekor amaçlı yapıldığını düşünüyoruz. Ne olarak yapıldığını tam olarak anlam veremesek de dekor amaçlı yapıldığını düşünüyoruz. Güzel bir pencere modeli yapmışlar bu tarafa. Gene Vinsa'nın dediğimiz gibi az önce bütün hepsi Vinsa'ya ait. Bu taraftan şöyle gelirsen Mustafa, bu taraftan gel böyle, yani şu anda bildiğin denizin direktman kenarındayız. Bu kısımda belki denize girilmiyor. Yani daha doğrusu Bandırma'nın hiçbir yerine denize girilmiyor ama bu taraf sahil güvenlik alanına bağlı. Gayet temiz, sessiz, sakin bir muhitin içerisindeyiz. Bölgenin içerisindeyiz. Buradan arka taraftaki odaya da yine yavaştan geçeceğiz. Onun dışında bir de 3,5. katımız var. Bunun üstünde bir katımız daha mevcut. O kata da yine çıkacağız ve o katta kullanım alanı çok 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 büyük olmasa da bir teras balkonumuz var. Orasını biraz daha böyle hobi odası gibi değerlendirebilirsiniz bir üst kattakini. Yaklaşık olarak 30 metrekarelik oda kullanım alanı var. Onun üstüne de bir balkonumuz, teras balkonumuz mevcut. Burası da yine ebeveyn banyolu bir oda olarak düşünülmüş. Evimiz şu anda baktığınız zaman alt tarafında bir tane mutfak, salon, artı iki tane oda. Bu iki tane odada, özür dilerim, artı 4 tane oda, iki katta artı 4 tane oda. Bu 4 tane odada iki tane ebeveyn banyosu ve tuvalet mevcut. Bir tane de normal banyo ve tuvalet mevcut olduğunu aktaralım. Bunun dışında 3,5 kat dedik. Bir üst katta bir tane daha hobi odası tarzında bir odamız daha mevcut. Buradan bir üst kata daha çıkın. Ondan sonra oradan da manzarayı gösterelim. İmkanımız olursa videonun başında, eğer imkanımız olduysa videonun başında zaten drone görüntülerinde görmüş olacaksınız. Etrafı size göstermek istiyoruz ama çok mahalle içi. Mahalle içi olduğundan dolayı da çok fazla drone'u uçurmaktan da yana olmadığımı ileteyim. Eğer alabildiysek ne mutlu bize. Burada da yine yaklaşık 30 metrekarelik bir odamız mevcut. Yani Özel alana ihlal olmasın derseniz şu taraftan kapatılabilir, bir kapı yapılabilir. Burası da ekstra bir oda olarak değerlendirebilirsiniz. Ama hobi olarak değerlendireceğiz derseniz bu şekilde açık kalması da uygun. Burada banyo ya da tuvalet mevcut değil. Buradan şu manzaranın güzelliğini benimle beraber eşlik edin. Çünkü gerçekten deniz manzarası, sahil güvenliğe ait olan bölgemiz çok ayan beyan ayaklarımızın altında. Kapıdağ Yarımadası komple ayaklarımızın altında. Manzarası gayet güzel. Şık bir villamızın tanıtımını sizin için yaptık. Umarım anlattıklarımızdan memnun kalmışsınızdır. Yanlış söylediğimiz bir şeyler varsa affola. Şimdilik bu videomuzdan diyeceğimiz şeyler bu kadar. Belki önün arkasına biraz daha video ile alakalı, evimizle alakalı bir şeyler daha, gözlerim çok kamaştı, bir şeyler daha paylaşabiliriz, ilave edebiliriz diyelim. Bizden şimdilik bu kadar. Biz takip etmeye devam edin. Fiyatını söylemedik. <laughs> Aslında fiyatını söylemesek de açıklamalar tarafında da yine yazabiliyoruz. Problem olmuyor ama fiyatını yine de dile getirelim. 3,5 kat normal imarlı villamız. Giriş kat 50 metrekare olmak üzere. Üst katları 60 60 ve merdiven alanıyla beraber 40 metrekare. Burasına beraber 45 metrekarelik bir 3,5. katını da söylersek. Ne yapıyor Mustafa? 60 60 120 40 metre 50 metrekare buraya 170 50 metrekare de alt tarafta 220 220 230 metrekare. 220 230 metrekarelik kullanım alanlı 3,5 katlı villamızın satış fiyatı bugün itibariyle 1.800.000 TL. Şu anda Bandırma'nın çok yerinde 1 milyon, 1,5 milyon, 1 milyon 700 normal apartman daireleri 1 milyon 700 bin liralara, 1 milyon 800 bin liralara çıktığını söyleyebiliriz. Çok açık bir şekilde bunu söyleyebiliriz size. 1,5 milyonlara, 1 milyon 800 bin lira falan çıktı. Ama şu anda ikiz villa olarak bakarsanız villamızın bir tanesinin şu anda güncel satış fiyatı 1 milyon 800 bin TL. İletişime geçmek için hemen yan taraftaki telefon numarasından bana ulaşabilirsiniz. İstediğin zaman istediğin saatte arayabilirsiniz. Ne zaman isterseniz arayın. Şimdilik bu videodan elveda diyelim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bizimle kalın, sağlıcakla kalın ve abone olmayı, takip etmeyi lütfen unutmayın.